Merhaba YouTube. Delta Force güncel oyun ayarlarını sizlere göstereceğim. Oyun içerisinde 200, 100, 150 arasında FPS aldım. Arada sırada bazen FPS'im 500, 600 hatta 1000'in üstünde bile gördüm. Bilginiz olsun. Bu ayarları size göstereceğim şimdi. Siz de kendi bilgisayarınıza göre ayarlarınızı yapabilirsiniz. Öncelikle kaydırma tekerleğinden başlıyorum. Pardon, havada otomatik atlamadan başlıyorum. Diyelim ki bir kutunun üzerindesiniz. Kutudan otomatik olarak siz space'e basmadan kendisi atlıyor. Bilginiz olsun. İkinci ayar kaydırma tekerleğiyle silah değiştirme. Bu bir adamla çalışıyorsunuz. 10 merminiz var. Bu merminin farkına varmadınız. Hemen mouse'unuzun tekerleğiyle silahınızı değiştirip adamı düşürebilirsiniz. Daha sonrasında eylem tekerleği şeffaflığı bunu 100 yapmanız gerekiyor. İşaret şeffaflığı bunu 100 yapmanız gerekiyor. Bas savaş bu açık olarak kalması gerekiyor. Bu ayarların bu şekilde böyle durması gerekiyor. Bilginiz olsun. Klavye olarak geliyorum şimdi. Klavye ve fare hassasiyetine. Bunu ben kendime göre ayarladım. Bunu yakınlaştırma ve başına hassasiyet olarak bunu bu şekilde yaptım. Bunlar 1 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4, 3 veya da 4 çarpılar, bunlar yine aynı şekilde sabit kalması gerekiyor. Eğer farklıysa siz de bu şekilde ayar yapabilirsiniz. Veyahut da oyun içerisinde kendinize göre bir ayar sergileyebilirsiniz. Daha sonrasında fare hassasiyeti, bu da aynı şekilde böyle kalması gerekiyor. Bu yakınlaştırma medya olayı diyelim ki adam uzakta, adama dürbünle nişan aldınız. Bunu siz kendi ayarınıza göre yapabilirsiniz. Bu isterseniz bahçe, isterseniz sabit olarak kalması gerekiyor. Daha sonrasında bunların bu şekilde böyle kalması gerekiyor. Sizde de farklı değildir, bu şekildedir. Bilginiz olsun. Oyuna içi ayarlar böyle. Siz kendiniz diyelim ki mouse'unuzda ayrıyetten bir tane tuş varsa onları atayabilirsiniz, atama yapabilirsiniz. Burada mesela çok hoşuma giden bir şey var. Onu da size göstereceğim şimdi. Diyelim ki keskin nişancıda adama nişan aldınız. Nefesinizi tutmanız gerekiyor. Mermiyi düz gidecek, doğru mu? Bu normal başka silahlarda da otomatik hafifte, taarruzda vesaire bu shift tuşu aynı basılı tut ve aç kapat yapabilirsiniz. Yani sadece keskin nişancı dışındaki silahlarla da nefesinizi tutabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada da yine aynı şekilde oyun içerisindeki ayarlar mevcut. Bunları da kendinize göre değiştirip şey yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Araç bu şekilde. Yine diyelim ki burada koltuk değiştirmenizi istiyorsunuz. Klavye size çok uzakta kaldı. Tuşları çok uzakta kaldı. Yine bunu aynı şekilde mouse'unuzun üzerine koyabilirsiniz. Ekran ayarlarına geliyorum. Burası açıkta. Burası aynı şekilde açıkta. Burası kapalı da. Bu piyade görüşü, diyelim ki adam çok uzakta. Bunu adamı görüş olarak kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benimki 80'de. Bilginiz olsun.
Grafikler kısmında ben Nvidia GeForce RTX 3050 kullanıyorum. Ve kare hızı olsun, bunlar sınırsız da kullandım. Görüntü ayarlarını en boy otomatikte kullanıyorum. Bu şekilde zaten bundan başka bir şekilde değiştiremiyorsunuz. Daha sonrasında bunları kapalıda kullanın. Kesinlikle hani bunu açmayın. Kapalıda kullanın. <clears throat> Kendi <clears throat> klavye hani şöyle söyleyeyim, kendi ekran kartıma güvendiğim için ben bu dokuları, çevresel perdelemeleri yüksekte kullanıyorum. Bu hani böyle kullanmam adamları daha iyi görmemi sağlıyor ama diyelim ki sizin bilgisayarınızın sistemi biraz düşüktür. Bunları kendinize göre yine aynı şekilde orta, düşük veyahut da ultra, aşırı şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Daha sonrasında burada Nvidia'nın süper çözünürlük modu var. Ben bunu kendim burada kullanıyorum. Bu da aynı şekilde dengeleşmişte kullanıyorum. Bunu da gelişmişte kullanıyorum. Bilginiz olsun. Ses konusunda eğer kendinize çok güveniyorsanız, ses kasabilirim falan ses kasabiliyorum iyi derseniz kendi kulaklığınızı kesinlikle ayarını yapın. Ben bunu niye 5.1'de tuttum? Şimdi ben bunu açtığım zaman müzik sesi gelecek ve siz benim sesimi duyamayacağınız için bu şekilde tuttum. Bilginiz olsun. Eğer ekip sohbetini hani konuşmak istiyorsanız T tuşuna basarak konuşabilirsiniz. Aynı şekilde ekip buradan da kapatıp açabilirsiniz. Hani başka adamların sesi size gelmesini istemiyorsanız kapalıda tutmanızı tercih ederim. Başka gösterebileceğim bir ayar. Bakın grafik konusunda 1000 FPS'i görmek istiyorsanız kesinlikle eğer bilgisayarınız ise yüksekte kullanın. Bu maksimum oynayacağı şey bir 2-3 dakika sizin şu anda mesela ben lobide böyle FPS alıyorum ama oyun içerisine girdiğim zaman FPS'im bir anda fırlıyor. Arada sırada fırlıyor. Arada sırada fırlamasının sebebi mesela başlangıçta 900 bini görüyorum. Ortalarda 200-300'ü görüyorum. Bilginiz olsun. Size bir ayar daha gösterecektim. Onu göremedim ama bir saniye. Oyunda mıydı bilmiyorum ama bir dakika hemen bakalım hızlıca. Aga bulamadım ama şöyle söyleyeyim. Mini harita diye bir şey var, tamam mı? Bu mini haritayı kesinlikle kapalı tutun. Niye kapalı tutun diye söylüyorum size. Şöyle söyleyeyim.
Harita oynayınca aklınız şaşıyor ve adamın nerede olduğunuzu bazen haritaya bakmak istersiniz ya ister istemez. Mini harita kesinlikle açık kalmasın. Gerçekten ekran hani harita dönüyor ve ne yapacağınızı bile bilemiyorsunuz. Nerede olduğunuzu bile şaşırtıyorsunuz, nereye döneceğinizi de şaşırtıyorsunuz. İster istemez hani haritaya bakabilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Ben de bakıyorum. Bunu kesinlikle kapalıda kullanın. Bak kesinlikle tavsiye ediyorum size. Kapalıda kullanmanız sizin açınızdan çok çok daha iyi olur. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.